Toprak altı özelliği. İçinde gördüğün gibi alüminyum azotu, fosfor, sülfat, kükürt. Yani işlerinde çok özellikli bir gübre bu. Gördüğün gibi uyguladık şimdi. Patpatımızla birinci ocağımızı çevirdik. Bu şekilde geniş şekilde. Görüyorsun böyle bu şekilde geniş bir şekilde. İnşallah biz tarlanın başına geldik. İnşallah devamını götüreceğiz inşallah verimlerle. İşte görüyorsun bak e, ben bahsettiğim bordo bulamacı bu turuncu hastalıklara karşı dirençli yüksek. Bu bakterilere karşı yüksek olan bir ilaç. Bunları da Aralık ayında yaprakların dökülünce inşallah o uygulamayı da yapacağız. Ne olacak? Kış bakımı tamamlanmış olacak bu şekilde Cihan. İşte kesin odunlar da burada tek tük. Burada. İşte biz böyle bu şekilde devam ediyoruz Cihan.